Bostancı'dan aradığını söyleyen vatandaş araca bakmayı söyledi. Ben de buyurun gelin dedim. Ee, bulunduğum alanda eniştemin ofisinde oturuyordum. O anlık oranın konumunu attım. Eve geçtiğim zaman da evin konumunu atacağımı söyledim. üçü otuz beş geçe evin önüne geldim. Evimin önünden şuradan konumu attım. Yukarı çıktım ben, evdeydim. Sonra indim, arabayı falan yıkadım. Ee, saat altıyı dört geçe bana geldiğini söyledi. Ee, caminin oradayım dedi. İleride cami var. Ben de cami biraz ileride, biraz geri gelir misin diye söyledim kendisine. Evden aşağı indiğimde saat altıyı altı geçiyordu. Şuradan telefon açtım, hani neredesiniz diye. Geliyorum beyefendi dedi. Şu ileriden geliyordu. Yanıma geldi. İşte kendisine bu saatte niye geldiniz ki? Hani bir anlamı yok falan dedim. Olsun beyefendi dedi. Trafikte bayağı ticari taksiyle geldiğini söyledi. Trafiğe takıldık dedi. Bir bakalım dedi. Dediğiniz gibi ise dedi. <clears throat> Eğer her şey söylendiği gibi ise dedi, yarın satış yaparız dedi. Tamam dedim. Arabaya baktı, motoruna, şuna buna baktı. Test sürüşü yapabilir miyiz beyefendi dedi. Kendi de o kadar bir kibar yani, kibar bir hırsız. Ee, baktıktan sonra buradan çıktık biz arabayla. Ee, akşam trafiği olduğu için müsait bir alan var. Oraya gittik. Gittiğimizde e, girdiğimiz noktaya bir on metre falan girdim, durdum. Kendisi arabaya geçti. Ben yan tarafına geçtim arabanın. Belli bir mesafe gittik, döndük. Yolu yarıladığımızda tamam beyefendi teşekkür ederim. Araç dediğiniz gibi dedi. Ee, siz direksiyona geçin dedi. Sizin evin orada konuşuruz dedi. Yarın satışı yaparız dedi. Tamam dedim. O sol kapıyı açtı. Ayağını dışarı attı. Ben de sağ kapıyı, şoför mahallinin yanındaki kapıyı açtım. Sağ ayağımı dışarı attım. Tam sol ayağımı atıyordum. Tam gaz, kapılar açık bir şekilde bastı gitti. Ben kendimi geri attım. Sonradan peşinden koştum biraz ama üstten aşağı bir araba geliyordu. O arabayı durdurdum. Hani gaspa uğradığımı söyledim. Sağ olsun o arkadaş yardımcı oldu. Arabasına bindim. O anda altıyı yirmi bir geçe ben polisi aradım. E, vatandaş hırsız da e, iki üçüncü sokaktan Dağcı Mahallesi'ne giriyor. O arada hatta bir bayanı da neredeyse eziyormuş. Orada biz gittik, kendi çapımızda da araştırmalar yaptık. Ondan sonrası kayıp. Tabii e, polis ekipleri geldi McDonald's'ın oraya. Biz geçtik bulunmuş olduğumuz ilçedeki emniyete. İfademizi verdik. E, ondan sonra arabamızın şeylerini verdik. Gerekli olan bilgilerini verdik. Mahallemizde bulunan kamera görüntüsünü aldılar. Ondan sonra emniyete intikal etti. O şekilde bekliyoruz. Aradan sekiz gün geçti. E, emniyet mensupları sağ olsun e, eşkali belirlediklerini, kimliğinin belli olduğunu söylediler. Ama bizim canımız yandı. Bizim çoluğumuzun çocuğumuzun umutlarını, bizim çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını gasp ettiler. Başka canlar yanmasın diye sizin vasıtanızla tüm Türkiye'ye, insanlarımıza bu şekilde dikkatli olmalarını söylüyorum. Numarayı da arayalım isterseniz. Benimle irtibata geçtiği numara.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden mesajınızı bırakabilirsiniz.
Telefonla da ulaşılmıyor yani. Emniyet görevlilerine de zaten telefon numaralarını verdik.